Einstein ve Da Vinci'nin öğrenme zorluğu vardı. Birisi dünyanın en iyi bilim adamlarından, diğeri dünyanın en iyi ressamlarından birisi. Çok garip değil mi? Öğrenme zorluğu olan bir insan nasıl dünyada önemli değişiklikler yapan birisi haline gelebilir? Belki de insanların onlara gerizekalı demelerine karşılık hayır ben çok zekiyim deyip bunu kanıtlama yoluna gitmeleriyle olabilir. Şu zamanda okuyan ve çalışan insanların en büyük sorunu da istisnasız öğrenme güçlüğü ya da anlayamamak. Ama biz çağımızın sorunu olarak buna odaklanamamak diyeceğiz. Emin olun sokağa çıkıp bir anket yapsaydınız insanların, özellikle öğrencilerin yani genç neslin ortak sorunlarının bu olduğunu duyardınız. Ne kadar acı. Çoğu genç aynı sorundan muzdarip. Sanki her şey dikkatlerini dağıtmak için onlara müdahale ediyor. Aslında gerçekten de öyle. Yemeğe suya muhtaç olmamız gibi artık cebimizdeki telefonlara muhtaç, hatta bağımlı haline geldik. Sadece konuşmak için kullanılması gereken bu cihazı iletişim dışında her şey için kullanmamızdan da bu durum belli olmuyor mu? Lütfen sosyal medyada iletişim demeyin, kendinizi kandırıyorsunuz. İşte biz tüm dikkatimizi bunlarla tükettik. Sınırsız odağa sahibiz zannettik ama yanıldık. Anlayacağınız herkes gibi ben de bu sorundan muzdariptim. Odaklanamamak. Odaklanmak istemek ama başaramamak. Oysa ki çok fazla şey istememiştim. Sadece okuduğum kitabı anlayabilmek istiyordum. Biraz da çalışmalarıma ve yaptığım işe dikkatimi verebilmek istemiştim. Bu kadar. Dikkatimizi alt üst eden uyarıcıların içinde bunu denedim ama olmadı. Odaklanamadım. Sonra okuduğumu anlayabilme serüveni beni birçok kez insan davranışları ve alışkanlıklarını araştırma yoluna itti. Zaten bu kanalda bu yüzden var. Bununla alakalı kitaplar okudum. Birçok araştırma yaptım. En çok da beni zorlayan kısım okumaktı. Okumak insana zor gelebilir mi? Okumak, okuduğunu anlamak ne kadar zor olabilir? Bana gerçekten çok zor geliyordu. Kitap okumak beni çok bunaltıyordu. Çünkü okuduğumu anlayamıyordum. Zaten yapmak istediğim şey buydu. Okuduğumu anlamak. İnanın bana bir satır önce ne okuduğumu anlayamayan bir insan haline gelmiştim. Bunu fark etmem bir anda oldu çünkü üniversiteden sonra elime kitap almayalı yıllar geçmişti. 10 sene, belki daha da fazla, işte 10 yıl aradan sonra kitap okuyamadığımı fark ettim ve hiç böyle bir şey yaşayacağımı tahmin bile etmezdim. Birkaç aylık derin araştırmalarım ve bununla alakalı kitaplar okumaya çalışmamın sonunda odaklama becerimi geri kazanabilmenin, hatta daha da geliştirebilmenin yöntemini öğrendim. Size vereceğim ilk tavsiye şu. Beynin nasıl çalıştığını anlarsanız birçok şeyin cevabını bulabilirsiniz. Nasıl düşündüğümüzü, nasıl fikir yürüttüğümüzü, nasıl karar verdiğimizi, nasıl vazgeçtiğimizi bilirsek zihnimizdeki her şey daha da berraklaşıyor. Odaklanma yetimizi kaybetmemizin en büyük sebeplerinden birisi az önce bahsettiğimiz cebimizde kullandığımız şu küçük canavar olan cep telefonları. Hani şu 2-3 yaşındaki küçük çocukların bile eline tutuşturulan, daha o yaşta onların dikkatlerini sömürüp çalan şu cep telefonları. Aslında sorun telefon değil, telefonlarda bulunan uygulamalar. 45-50 yaşındaki insanların Candy Crush bağımlısı olması akıl alır gibi değil. Saatlerce bu oyunu oynayıp çocuklarına yemek hazırlamayı bile ihmal eden insanların varlığına şahit oldum. Tabi sadece bu oyundan bahsetmiyorum. Bunun gibi birçok oyun ve uygulamalar var. Ben sadece bildiğimi sizin için örneklendirdim.
Araştırmalarım sonucunda bir şey fark ettim. Dikkatimi en çok dağıtan şeyin YouTube'da bulunan Shorts adı altında yayınlanan kısa videolar olduğunu fark ettim. Çünkü ne zaman bu videoları izlemeye bağımlı hale geldim, yine YouTube üzerinde faydalı olarak yayınlanan bu şu anda izlemiş olduğunuz gibi 10 dakikalık ya da daha fazla sürede izlenebilecek videoları bile izlemeye sabrımın hatta ilgimin dahi olmadığını fark ettim. Yani yaptığım sadece kısa kısa videolar izlemekti. Düşünün 20-30 saniyelik videoları izliyoruz ve ne odaklanabiliyoruz, ne odaklanmaya vakit bulabiliyoruz, ne bir şey öğrenebiliyoruz. Hemen onu değiştiriyoruz ve yenisine geçiyoruz. Beynimizi kısa kısa dopamin bombardımanına maruz bırakıyoruz. Dopaminin ne olduğundan bahsedecek olursak, beynimizde salgılanan odaklanmamızı ve mutlu olmamızı sağlayan yegane hormon. Düşük olması ve gereğinden fazla yüksek olması bizim için sorun teşkil ediyor. Düşük olduğunda odaklanamıyoruz, yüksek olduğunda ise depresif, karamsar bir hale gelebiliyoruz. Bu sistemin düzgün işlemesi dopaminin beynimizde düzenli aralıklarla üretilmesi gerekiyor. Mesela kitap okuduğumuzda belirli aralıklarla yavaş yavaş dopamin salgılıyoruz. Ve bu dopamin salınımını yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. Bu bizim için sağlıklı bir şey oluyor ama kısa videoları izlediğimiz zaman bu dopamini 15-20 saniyede bir salgılamaya başlıyoruz. Çünkü yeni yeni geçişler, yeni yeni şeylere geçiyoruz. Yeni videolar izliyoruz. Her geçişimiz bize yeni bir dopamin salgılıyor. Bunun sonucunda hemen salgılanmasından sonra da ani bir salınım gerçekleşiyor ve bu düşünün 15-20 saniyede oluyor. Kitap okurken bu çok uzun bir sürede gerçekleşiyor. İşte diyelim ki 10 sayfa 20 sayfa kitap okudunuz. Bunu belirli aralıklarla yapıyorsunuz. Çünkü ne kadar süre kitap okuyacağınızı biliyorsunuz. Ama böyle olmadığında 15-20 saniyelik videoları izlediğimizde ardından bunun hemen salınmasına sebep olduğumuzda bu sefer beynimiz dopaminin hemen salındığı için yeni bir dopamin arayışına giriyor ve bu kısır döngüden vazgeçemez. Kısa videolardan, oyunlardan vazgeçemez hale geliyoruz. Bakın size enteresan bir şey söyleyeyim. Madde bağımlılığını düşünün. Uyuşturucu kullanıyorlar. Uyuşturucu beynimizde bir nevi telefonla eşdeğer bir şey yapıyor aslında. Bir aynı şekilde işliyor. Uyuşturucu kullanıldığı zaman ani olarak dopamin salgılanıyor. Geçici mutluluk alıyorlar ve bu dopaminin hızlı salınımı sonrasında vücuttan atıldığı zaman tekrardan bir dopamin arayışına giriyorlar. Bu sefer de yoksunluk çekiyorlar yani. Yeni bir uyuşturucu arıyorlar. Anlayacağınız bağımlılık konusunda beynimiz aynı şekilde işliyor. Kısa videolarda da aynı, uyuşturucu kullanan birisinde de aynı. İkisi de bağımlı. Odaklanma konusuna dönecek olursak şunu bilin ki odaklanmak bir anda gerçekleşen bir şey değil. Çok nadir insanlar bir anda yaptıkları işe odaklanabilirler. Odaklanma imkan ve zaman gerektirir. Ve şunu da unutmayın. İnsan aynı anda sadece bir işe tam anlamıyla başarılı bir şekilde odaklanabilir ve başarılı bir şekilde bir işi aynı anda bir işi yapabilme kabiliyetine sahiptir. İki iş değil. Araba kullanırken telefonla konuşuyor olabilirsiniz. Fakat ne olursa olsun yüksek oranda odağınızı kaybedeceksiniz. Ya da arabanızı park ederken ya da yoğun viraj içeren yollarda araba kullanırken 3 kere 2 sayısının çarpımının 6 olduğunu bilseniz bile 13 çarpı 29 sayısını zihninizden hesaplayamazsınız bile. Bu sizin duraksamanıza sebep olur. Mesela yolda yürüyen bir arkadaşınıza Kafandan şu an 13 ile 29 sayısını çarpar mısın dediğinizde adımlarının biraz duraksadığını ya da yolda durduğunu düşündüğünü göreceksiniz. Beynimiz iki işi aynı anda yapmaya elverişli değildir. Aynı anda sadece bir işe tam anlamıyla odaklanma gerçekleşebilir. Odaklanmayı öğrenmekse bir süreç gerektirir. Önce odaklanmak için hazırlanırız, sonra eyleme geçeriz, sonra da o eylem içerisindeki odağımızı sürdürürüz, sürdürmeye çalışırız. Spor salonuna gittiğimizde hiçbir gelişme sağlamayan insanları görüyorum. Aylardır spora geliyorlar. Belki benden daha önce spora başlamışlar fakat telefonla konuşuyorlar ya da yanlarındaki arkadaşlarıyla konuşmakla meşguller, sohbet etmekle meşguller. Bu şekilde nasıl gelişim sağlanabilir ki? Dolayısıyla aynı yerde sayıkladıklarını görüyorum. Hiçbir gelişmeleri yok. Mesela markette istediğiniz ürünü almak için gezindiğinizi düşünün. Etrafınıza bakarsınız. Bu aslında bir odak gerektirir ve o an telefonla konuşuyorsanız o ürünün yanından defalarca geçip göremeyeceğiniz olabilir. Defalarca geçmenize rağmen göremediğiniz olabilir. Aynı şekilde sizden şunu hayal etmenizi istiyorum. Markete girdiniz mesela, şu an bir hayal edin. Uzunca bir raf düşünün. Bunların içerisinde aradığınız bir ürün var. Aradığınız ürünün rengi dışındaki diğer ürünlerin rengi siyah beyaz. Aradığınız ürün kendi renginde. Yani sadece kendi ürününüzü renkli görüyorsunuz. O ürünü çok kolay bulursunuz değil mi? Raf ne kadar uzun olursa olsun. Çok kolay bulursunuz. İşte biz bir işe odaklanırken dikkatimizi dağıtacak dış etkenleri ne kadar siyah beyaz hale getirebilirsek odağımızı istediğimiz şeye daha kolay yönlendirebiliriz. Aradığımızı daha kolay bulabilir ve anlayabiliriz. Anlayacağınız ders çalışıyorsanız telefonunuzu kullanmazsanız bile yanınızda tutmayın. Başka bir odaya koyun. Bildirim sesini bile kapatın. Duymayın. Televizyon izlemeyin. Sadece o an yaptığınız işe odaklanın ve yatarak ders çalışmayın. Tembellik edeceksiniz. Her zaman oturarak işlerinizi yapın. Ama kanepede değil, farklı bir masada. Konfor alanını, rahatlık alanını terk ederek, insanı tembel yapacak alanları terk ederek bunu yapın. Bu arada şunu bilin ki dağınıklık odaklanmak için berbat bir seçenektir. Odası masası dağınık olan bir insanın dikkati de kesinlikle ve kesinlikle dağınık olur. Öncelikle etrafı toparlayın. İşte ben yeniden odaklanma yetimi bu şekilde kazandım. Çalıştığım yeri düzenli hale getirerek, telefonu kendimden uzaklaştırarak ve yavaş yavaş bir sayfa kitap bile okuyamayan ben şu anda başına oturduğum zaman bu saatlerce kitap okuyabilirim. Belki bir kitabı bitirebilirim. Tabii yavaş yavaş bu duruma geldim. Önce her gün bir sayfa kitap okudum. Belirli bir süre sonra bunu arttırdım. Ama belirli bir süre daha çok okuyabilsem bile bir sayfayla devam ettim sıkılmamak için. Mesela 4 hafta sonra, bir ay sonra Bunu bir sayfadan 5'e çıkarttım. Bundan bir hafta sonra 15'e çıkarttım. Böyle böyle bu kitap okuma serüvenime kendime bir şey katarak devam ettim. İşte burada yeni bir alışkanlık kazandım. Kitap okumak bahsetmiş olduğum bu dopamini yavaş yavaş salgılamama sebep oldu. Dolayısıyla daha mutlu hissettim. Anlık mutlulukları tercih etmedim. Bundan sonra farklı kitaplar okumaya başladım. Şu an okuduğumu anlayabiliyorum. Ayrıca bununla alakalı birçok video da yaptım kanalımda. Beynimiz daima kolay olanı ister. Bakın bunu unutmayın. Bütün insan beyinleri aynıdır. Televizyon izlemek varken kitap okumayı alışkanlık haline getirmeniz gerekli. Bu yüzden kitap okumak size zor gelecektir. Televizyon varken kitap okuyamazsınız. Anladınız mı? Biraz zorluk bizim için iyidir ama. Beyninizi zorluğa alıştırırsanız, her zaman tembelliğe alıştırmazsanız birçok şeyde başarılı olursunuz. Yani odaklanabilmemiz için ve fikir yürütebilmemiz için biraz zorluk ve biraz da istek gerekli. Akışı yakalamak terimini daha önce hiç duydunuz mu? Hani bir işe kafanızı koyduğunuz zaman saatler geçse de bitirdiğiniz zaman böyle sanki çok kısa sürede bitirmişsiniz gibi gelir. Ya da iş yerine gittiğinizde bir işle uğraşırken o gün farklı bir şekilde çok çabuk bitmiş gibi gelir size. Aslında biz buna akışı yakalamak diyoruz. Bununla alakalı kitaplar da yazıldı bu arada. O an mükemmel bir odaklanma sağlayabildiğiniz için zaman su gibi akıp gitmiştir sizin için. Akış konusunda uzman olan Steven Kotler, işimizdeki zorluğu nasıl arttırabileceğimizi ve bunun bize nasıl fayda sağlayacağını anlatıyor. Az önce bahsettiğimiz zorluk arttıkça beynimiz mutluluk hormonlarından birisi olan serotonin, dopamin gibi bu hormonları, kimyasalları salgılıyor. Bu kimyasallar bizi daha iyi hissettiriyor ve bunun sonucunda da daha iyi performans göstermemizi sağlıyor. Amaç zorluğu becerimizle uyumlu bir hale getirmek. Bu noktayı bulmak için zorluğu da yavaş yavaş arttırmamız gerekiyor. Beynimiz zorluklara meydan okumayı ve onlarla savaşmayı da sever bu arada. Yani tembelliği her zaman tercih etmez. Zorluklara meydan okuyabiliyorsa bu onun hoşuna gider. Çünkü onun gelişmesi için bu lazım. Mesela satranç oynarken kimse karşısında çabuk yenebileceği bir rakibinin olmasını istemez. Düşünsenize bir dakika içerisinde oyun bitiyor. Kimse bundan bir şey anlamaz. Bazen biraz zorlandığı, bazen yenebildiği, bazen de yenildiği bir rakip ister karşısında. Aynı şekilde çok zor bir işe kademesizce başlamak bizi strese sokar ve motivasyonumuzu düşürür. Bunun yerine küçük başarılarla kendimizi ısıtmalıyız. Küçük küçük zorluklarla kademeli olarak konfor alanımızın biraz dışına çıkarak bu işi başarabiliriz. Kendimiz kendimize meydan okuyarak daha başarılı hale gelebiliriz. İzlemiş olduğunuz bu YouTube kanalımda alışkanlıklar ve insan davranışları üzerine her pazar yeni video yayınlıyorum. O yüzden abone olmanızı çok isterim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.